Bu kalp 3 yıldır niçin atıyor? Gelecek için. Hayata dokunabilmek için. Yaraları sarmak için. İyileştirmek için. Bilgilendirmek için. Öğretmek için. Güçlü yarınlar için. Gönül bağı kurmak için. Sevgiyle güçlenmek için. Sağlıklı adımlar atmak için. Aynı duaya amin demek için. Öncü nesiller için. Toplum sağlığı için 3 yıldır durmadan atan bu kalp, içinde sayısız anı ve iyilik barındırıyor. Can Sağlığı Vakfımızla iyilik yolunda nice yıllara.